Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve bak. Evet, Musannif Hazretleri Muhassinat-ı Maneviye'nin dokuzuncusu Et-Tasi'u tekidül medhi bima yushbihu zemme. Zemme benzeyen ile medhi kuvvetlendirmek. Bu da nedir? Darbani. İki darp, iki kısımdır. Ehaduhuma ehadud darbeyni. İki kısımdan birincisi, bir tanesi nedir? En yestesniye, istisna etmesidir kişinin. Min sıfeti zemmin menfiyet. Menfi olan zem sıfatından istisna etmesidir. Tamam mı? Veyahut da en yüstesna, istisna edilmesidir. İstisna olunmasıdır. Min sıfeti zemmin menfiyeti. La aybe fihim. Bak, menfi zem sıfatıdır. Ve la aybe fihim. Onlarda hiçbir ayıp yoktur. Ayıp zemdir. Kötülenen, mezmum olan bir niteliktir, değil mi? Fakat bu nefyediliyor şimdi bak. Ve la aybe fihim. Evet. Menfi olan bir zem sıfatı. Zem ayıbın olması. Onlarda ayıp yoktur. Dolayısıyla buradaki zem sıfatı ne yapmış? Nefyedilmiş. Onlarda hiçbir ayıp yoktur diyorsun. Gayra deyince bu menfi olan zem sıfatına istisna ediliyor. Ne? En yestesniye okursan sıfete medhin olur. En yüstesna dersen sıfatu medhin. Medih sıfatının istisna edilmesidir. Ne üzere? Ala takdiri duhuliha, duhulunun o medih sıfatının dahil olması, mevcut olması, kabul edilmesi üzerine nerede? Fiha fi sıfeti zem. O zem sıfatının içerisine dahil olmasının kabul edilmesi üzerine. Gayra deyince adam zannediyor ki bir kötü bir şey söylenecek yani. Onlarda hiçbir ayıp yoktur. Gayra şu kadar var ki deyince ha bir şey var. Bakıyorsun ki daha Övgüyü arttıran, daha övülmeye layık, mahmud olan bir nitelik söyleniyor. Buna ne deniyor işte? Tekidül medhi bima yushbihu zem. Sanki zem yapacakmış gibi göstererek medhi ne yapmak? Kuvvetlendirmek. Anlaşıldı? Kema vaka fi kavli şair. Şairin sözünde vakı olduğu gibi. Ve la aybe fihim. Onlarda hiçbir ayıp yoktur. Gayre enne suyufehum. Şu kadar ki onların kılıçları bihinne fululun. Bihinne o kılıçlarda vardır. Fululun. Kırıklar vardır ucunda. Çentikler var. Neden dolayı biliyor musun? Min kıra'il ketaibi. Ordularla, bölük bölük askerlerle mukaraa, çarpışma yapmaktan dolayı. Çok çarpışma yaptılar. Dolayısıyla da kılıçların uçları ne yaptı? Çok vura vura kırıldı. Çentikler meydana geldi orada. Kırıklar meydana gelmiş. Peki birçok bölük askerlerle, çok askerlerle mukaraa etmek, savaşmak ve bundan dolayı da kılıçlarının uçlarının kırılması ayıp olan bir şey midir? Yoksa övgüye layık olan bir şey midir? Övgüye layık olan bir şey. Niye? Demek ki adamlar cesurdur, geri kaçmamışlar. Değil mi? Evet. Şimdi burada ne yaptı gayrıyla? Menfi olan zem sıfatı ki vela aybe. Onlar istisna ediyor medih sıfatı adamların kılıçlarının uçlarının kırılması. Sanki kılıçlarının uçlarının kırılması o ayıbın içine dahildi. Halbuki ayıp değil ki o. Mezmum değil, mahmuttur o. Övgüye layık olan bir şeydir. Tamam? Evet. Dolayısıyla adam gayreyle gelince, istisna ile gelince zannediyor ki bir şey kötülük söyleyecek, bir mezmum bir şey söyleyecek. Halbuki mezmum değil, mahmud olan bir şey ne yapılıyor? İfade edilmiş oluyor. Tanihima, ikincisi ise şudur. En yüsbete, ispat edilmesidir veya en yüsbite kişinin ispat etmesidir, söylemesidir. Li şeyin bir şey için. En yüsbete meçhul okursan sıfetü medhin. Tamam. Eğer ki en yüsbite adamın sabit kılmasıdır li şeyin bir şey sıfete medh. Bir şeye bir medih sıfatını ispat etmesidir. Tamam mı? Övgüye layık bir şey söylemektir. Veyahut da en yüsbete meçhul okursak söylenmesidir. Ve yu'ta, eğer ki en yüsbete okursan ve yu'ta, en yüsbite okursan ve yutiye getirmesidir ve yu'ta getirilmesidir. Ba'da ondan sonra bi edati, evet, bi edati, bi edati istitnain teliha, o medih sıfatını izleyen, onun peşinde vakı olan bir istisna edatı ile O medih sıfatından sonra getirilmesidir. Neyin getirilmesidir? Sıfetü medhin uhra. Başka bir övgü sıfatının getirilmesidir. Övgüyü göklere çıkarttığında. Şimdi onlar cömerttirler. Ancak bütün fakirleri yedirirler. Bütün fakirleri yedirirler. Daha da ne oldu? Bir övgü oldu yani, değil mi? Feten, delikanlı, genç, kemulet, kamil oldu evsafı. Bütün nitelikleri kamil bir genç. Özellikleri tam. Zeka onda, feraset onda, atılganlık onda, gözü peklik onda, değil mi? Cemal onda, celal onda, her türlü güzellikler, bütün kemalat kendinde tam olan bir genç. Bu nedir? Bir medihtir, bir övgüdür. Değil mi? Kamil olmak. Kamil olmak nedir? Bir sıfattır ve övgü sıfatıdır. Gayra, ancak deyince acaba nesi var bunun? Bir noksan mı var? Gayra ennehu cevadun. Şu kadar ki o cömerttir. Cömert olmak da kemalattandır. Noksanlıktan değil ki. Değil mi? Fema yubqi alel mali bakiyen. Fema yubqi bırakmaz. Alel mali o malın üzerine bırakmaz bakiyen. Kalıcı bir kimseyi bırakmaz. Malın üzerine kalanı bırakmıyor. Ne var ne yok. Yani o malının üzerine bir kalıcı bırakmıyor. Onun malını tasarruf edecek bir kimse kalamaz. Niye? Çünkü malını insanlara ne yapıyor? Veriyor da harcıyor yani. İnsanlara cömertlikte bulunuyor. Peki insanlara cömertlikte bulunması övgüye layık bir şey değil midir? Değil mi? Peki hüsnü ta'lil. Hüsnü ta'lil huve en yudda'a iddia edilmesidir veya en yudda'iye en yudda'a iddia edilmesi, en yudda'iye iddia etmesidir. En yedda'iye bir kimsenin iddia etmesidir veya en yudda'a meçhul okursak en yudda'a, malum okursak en yedda'iye iddia etmesidir. Tabi burada en yudda'a diye onu meçhul kalıpla almış. En yudda'a iddia edilmesidir. Livasfin Evet. Livasfin bir vasıf için, bir özellik için iddia edilmesidir. İlletün bir illet iddia ediliyor ki, en yüddia okursak tabii illetün. Öyle bir gayru hakikiyetin, hakiki bir illet değil o, gerçekte o illet değildir. Fiha garabetün ve kendisinde garabet var. Adam diyor ki bugün çok yağmur yağdı. Tamam, çok yağmur yağdı. Niye biliyor musun çok yağmur yağdı? Yağmur çok yağdı. Yağmur için şimdi bir illet söylüyor. Diyor ki çünkü Hasan abi öldü. Gök Hasan abinin ölmesine o kadar üzüldü ki gözyaşlarını tutamadı da yağmur boşandı. Gök Hasan öldü diye, Mehmet öldü diye yağmur yağdırıyor mu? Öyle bir şey var mı? Yok. Yağmur yağmanın bir illeti var. Değil mi? Fizik kurallarına göre yağmur niye yağıyor? Bunun bir illeti var. İşte denizdeki sular buharlaşıyor, bilmem ne oluyor. Göğe yükseliyor. Ondan sonra söyle oradan gökten tekrar yere bulut vasıtasıyla yağmur. Hasan'ın Hüseyin'in ölmesiyle değil yani. Şimdi burada Hasan'ın ölmesine bir illet, bir gerekçe gösteriliyor. Yani Hasan'ın ölmesi bir gerekçe. Neyin gerekçesi? Yağmurun yağması. Yağmurun yağma vasfı, özelliği, yağmurun yağma olayına Hasan'ın ölmesi. Ama Hasan'ın ölmesi yağmurun yağması için gerçekte bir illet değildir ve burada ne var? Bir garabet, bir acayiplik söz konusu. Kekavli şairin sözü. Ne diyor şair? Levlem tekün niyetül cevzai hidmetehu. Levlem tekün olmasaydı niyetül cevzai, cevza yıldızının niyeti. Hidmetehu, o hidmetel memduhi, o memduha hizmet etmek amacı olmasaydı lema ra'eyte aleyha, lema ra'eyte göremezdin aleyha, o cevza yıldızının üstünde göremezdin. Neyi göremezdin? İkde müntetikin. Kayış, yani bu kemer bağlanmış, kemeri bağlayıcı olarak göremezdin. Şimdi o böyle şeyliymiş, tamam mı? Kemerli kemerli bir yıldızmış o. Diyor ki onun diyor o böyle kemerli olması niye biliyor musun? Böyle kemer bağlamış, kuşak bağlamış yani. Sana hizmet etmek için. Hani uşaklar, garsonlar, marsonlar böyle şey bağlarlar ya.
Mükemmel.
Futa. Futa bağlarlar bellerine.
Onun için diyor. Ne alakası var? Cevza yıldızının yani öyle kemerli olması, kuşaklı olması bir memduha hizmet etme amacından dolayı değildir yani. Öyle bir gerekçe gösterir. Anlaşıldı mı? Yani kayış bağlaması o memduha efendim hizmet etme amacı değil. Kayışını onu Cenab-ı Allah artık bir illetten dolayı ne yapmıştır? O yıldıza koymuş yani o kemeri. Yoksa o kemerli olması o yıldızın efendim övgüye değer olan o şahsiyete hizmet etme amacı değil. Adam böyle bir illet gösteriyor. Buna derler hüsnü ta'lil. Zaten hakiki illet olsaydı o zaman ta'lil derlerdi. Hakiki illet olmadığı için hüsnü ta'lil deniyor. Yani güzel bir gerekçeleme. Peki 11. sanat itilaful lafzı, lafzın muvaffakat etmesi maal ma'na, mana ile lafızların uyumlu olması. Şimdi lafızların mana ile uyumlu olması ne demek? Huve en tekûnel elfâzu, lafızların olmasıdır. Muvafikaten lil maani, manalara muvafık olmasıdır. Fe tuhtaru, ihtiyar edilir. El elfâzu, evet, el elfâzu lafızlar, el cezletü, cezle ne oluyor? Veciz. Özlü lafızlar tercih edilir. Vel ibaratü şedidetü, şiddetli anlatım tarzları, vurgulu böyle şiddetli anlatım tarzları ve veciz lafızlar tercih edilir. Lil fahri, evet, lil fahri, böbürlenmek için, böyle hamaseti, hamaset için. Tamam mı? Bir şey savunuyorsun. Efendim, hamasi, böyle ne deniyor onlara? Nutuk atıyorsun yani işte insanların duygularına hitap ediyorsun. İşte Türklük hamasetiyle veya Kürtlük hamasetiyle artık böyle bir. Bundan dolayı ne yapıyorsun? Böyle veciz, vurgulu, sert kelimeler tercih edilir. Vel kelimatur rakikatü, rakik, hoş kelimeler. Vel ibaratul leyyine, nedir o?
Ley niyeti mi? Nedir? Leyyi niyeti, leyyi niyeti. Leyyi niyeti.
Leyyiniyetü
Leyyi niyeti.
vel ibaratul Vel ibaratul leyyiniyetü, leyyine yumuşak yani. Yumuşak ibareler, anlatım tarzları tercih edilir. Ne için? Lil gazeli. Gazel için yani böyle. Değil mi? Böyle hoş şeyler söyleniyor, güzel muhabbetler yapılıyor. Orada böyle sert ifadelerin yeri yoktur. Sen diyelim ki paralel yapıyı anlatıyor, ne yapıyor? Ona göre sert ifadelerle konuşuyor, değil mi? Ama gönlünü hoş etmek istediği zaman ne deniyor mesela? İşte Hoca Efendi Hazretleri bilmem ne. Ama hamasi duygular, ey bilmem neredeki kişi falan böyle sert ifadeler. Şimdi bak, kekavli şairin sözüne bak. İzâ mâ gadibnâ, biz kızdık mı? Gadbeten mudariyeten, Mudar kabilesine mensup bir kızmayla, gıdbeten mudariyeten daha güzel değil mi? Nebi. Gıdbeten mudariyeten, Mudar kabilesine ait bir kızma çeşidiyle kızdık mı? Bize derler Efe Bekir sülalesi. Biz kızdık mı var ya, hetekna, parçalarız, yırtarız. Hicabe şemsi, güneşin perdesini yırtarız. Böyle güneşin perdesini alır böyle yırtarız. Tamam mı? Ev katarat deme. Veya o güneş kan damlatır. Kan. Kan çıkartırız. İzâ mâ e'arna, ama ödünç verdik mi? Seyyiden min kabiletin. Kabilelerden bir kabilenin efendisine de ödünç olarak verdik mi? Neyi? Züra minberin, minberin zirvelerini, en tepeye de bir kavmin efendisini çıkarttık mı? Koyduk mu onu, bir yere getirdik mi? Salla aleyna ve selleme. Öyle yaparlar bize. Her ne kadar minberin en üstüne çıkarsak da bize selam eder, bize dua eder, bizi selamlar, bize hürmetini ne yapar? Tazimini bize izhar eder. Öyle mi? Salat ve selamda bulunur bize. Bize dualar eder, bize selamlar verir. Böyle kabul edin. Böyle kafamız bozuldu mu yıkar geçeriz, yakarız, yok ederiz. Ama bir adamı da seçtik mi o ancak bize salat selamda bulunur. Dualar eder bize, selamlar eder bize. Şimdi görüyorsun kelimeleri bak. Hetekna, katarat demen, Ne yapıyor adam bunları ifade ederek? Ne kadar gadaplarının böyle kızdıkları zaman da neler yapabilecekler. Ama şimdi adamı mesela şey yapacak, kendilerini övecek mesela, değil mi? İyiliklerini ortaya koyacak. Ona göre de biz diyor adamı yani zirvelere de çıkartırız. Zirve yaparız onu. O da bize ne yapar?
Evet.
Salat ve selam eder diyor. Peki. Ve kema vaka'a fi kavlihi, şairin sözü. Bak şimdi. Lem yatul leyli ve lakin lem enem ve nefa anni el kera. Evet, tayfe elemi. Lem yatul.
Uzamadı.
Uzayıp gitmedi. Leyli gecem uzun olmadı. Ve lakin lem enem. Fakat uyuyamadım yani.
Ben de uyumadım.
Uyku tutmadı. Uyumadım. Ve nefa anni. Ve nefa nefyetti, götürdü, giderdi anni benden el kera.
Uykuyu.
Uykuyu benden giderdi. Tayfu, değil mi?
Lemin mi?
Tayfu elemin. Elemin nesidir o?
Huyuli ne bu? Huyuli?
Hayali.
Hayalini.
Ha, elem acısı.
Hayal.
Elemin hayali. Tayf. Hayal. Elem hayali yani. Bir sıkıntı olur, bir sıkıntı olur, şöyle olur, böyle olur. Elem olma hayali beni uyutmadı yani. Tamam. Elem olur, bir kötülük olur, bir sıkıntı olur. Düşüncesi, o düşünce. İnsanı bazen ne yapar? Düşünce uyumaktan men eder. Bir öteye dönerse, bir beriye dönerse uyku ne yapmaz?
Mesela biz uyuyamıyoruz.
Niye?
Dersler falan hocam. Hep istiyor hocam. Allah'ın emri okuyalım, okutalım. Sevgisi, muhabbeti içimize. Kalsın.
Evet, kalsın bakalım.